Merhaba, Kazanım 14 testini birlikte çözelim. Evet, birinci soru ABC üçgen, AB kenarı BC kenarından büyükmüş. Dolayısıyla AB'yi gören C açısı büyüktür. Neyi? BC kenarını gören açı, yani A açısından. Tamam mı? A açısından olacak? Büyük olacak. Şimdi bunların üçünün toplamı nedir? Yani A artı B artı C'nin toplamı 180'dir. Peki B açısının 72 olduğunu biliyorsunuz. Yani şurası 72. Diğer tarafa atarsam A açısı ile C açısının toplamının 108 olması gerekir. Peki diyor ki C'nin alabileceği en küçük tam sayı değeri. Peki şimdi bunu 2'ye bölsem 54'e 54 mi olur? Değil mi? Eşit olur bu sefer. Ama ne diyor? C A'dan büyük olacak. O zaman bundan bir tane alayım, buna vereyim. O zaman ne olur? 55 derece olmuş olur. Tamam mı? Hani C'nin alacağı en küçük değer için diyorsa o zaman A'yı da biraz daha C'ye yakın tutmam lazım. O yüzden önce birbirine eşit seçip ondan sonra artış ya da azalış yaptım. İkinci soru. Yine aynı mantık. A'sı 80. Şimdi AB kenarı bakın şurası. Yani bu açının gördüğü kenar. Yani C açısı, tamam mı? Küçüktür AC'den, yani B'den. Tamam mı? Şimdi bunların üçünün toplamı A artı B artı C yine 180 derece. Bu sefer A 80'miş. Öbür tarafa atarsam B artı C eşittir 100 gelmiş olur. Bakın yine bunlar birbirine eşit olsun. 50'ye 50 olsun. Ama ne? B C'den büyük değil mi? Ha, o zaman buraya bir tane bundan alayım 49, bir tane buna vereyim 51. Bana neyi soruyor? B'nin alacağı en küçük tam sayı değerini soruyor. Dolayısıyla kaç olur? 51 derece olmuş olur. Tamam. Üçüncü sorumuz yukarıda verilenlere göre ifadesinin eşitliğini soruyor. Şimdi C açısını bulalım. 72 ile 48'i topla 120 mi yapar? Evet, buraya da 60 derece düştü. Şimdi bu üçgende büyük açı 72, yani A büyüktür. Daha sonra C, daha sonra da B olmuş olur. Şimdi birincisinde A'dan B'yi ne yapıyor? Çıkar diyor. Şimdi A'dan B'yi çıkardığım zaman A daha büyük olduğu için mutlağın içi pozitif olur. Yani kendisi gibi çıkar. Tamam. Sonra bakın C eksi A artı B. Şimdi burada biraz düşünmem lazım. Neyi? Üçgen eşitsizliğini. Şimdi bakın burada A'yı ele alalım. Şimdi A dediğin, A kenarı dediğin şey B ile C'nin toplamından küçük olmalı. Gördünüz mü? Şimdi burada mutlağın içinde bakın ne var? Şöyle yan yana getirirsem bunun için konuşalım. Şöyle bir şey var aslında.
C artı B eksi A var. Bak bunu oraya aldım. Tamam mı? Kafan karışsın diye ortaya almış. Kafa karışmasın. Peki B artı C dediğin şey A'dan büyük mü? Büyük değil mi? O zaman mutlağın içi ne oldu? Pozitif oldu. Yani kendisi gibi çıkar. O zaman bunu da şöyle yazalım. C artı B eksi A diye yazalım. Eksi, şimdi B'den C'yi çıkar diyor. Bakın yukarıda bulduğumuzda B C'den küçük olduğu için ne olacak? Eksiyle çarpılarak çıkarılacak. Yani eksi B artı C olmuş olacak. Şimdi bunu düzenlersem A eksi B artı C artı B eksi A. Şimdi eksiyle eksiyi çarptım. Artı B. Eksiyle artıyı çarptım. Eksi C. Şu B'ler birbirine götürdü. A'lar da birbirine götürdü. C'ler de birbirini götürdü. Dolayısıyla cevap ne olmuş olur? B olmuş olur. Güzel ince bir soruydu.